İbadetleri gönülden yapmaması. Tamam mı gençler? Yani nefis ne yapıyor? Ya ibadet etme, namaz kılma, sonra kılarsın. Şunu yapma, dersini yapma, sonra yaparsın. Okuma, etme. Ne yapıyor? Gönülden yaparak size yaptırmak istemiyor. Zaten bir insan gönülden isteyerek, canı gönülden yaparsa beş senelik yolu bir senede alır. Herkesin ulaşacağı makama beş senede ulaşırsa o bir senede ulaşır. İsteyerek, canı gönülden isteyerek yaparsa. Ama zorla yaparsa, Allah muhafaza eylesin, aynı münafıklar gibi Allahu Teala münafıkları tabir ederken ne diyor? İnnel münâfikîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum. Ve izâ kâmû ilâ's-salâti kâmû kusâlâ yurâûnen nâs. Namaza kalktıkları zaman tembel, zorla, öf, ah, belim ağrıyor, ayağım ağrıyor, kafam ağrıyor namaz dendiği zaman. Ama yallah top dersen, oyun dersen, bilgisayar dersen, televizyon dersen, bakıyorsun ki adamın ağrıyan hiçbir yeri yok ya. Ama namaza dersen, derse dersen, zikire dersen, sohbete dersen ağrımayan yeri yok ya. Kimin sıfatıymış bu demek ki? Münafıkların. İbadet, zikir, taat, kulluk olduğu zaman zorla. Demek ki ne yapmamız gerekmiş? Canı gönülden isteyerek yapmamız gerekmiş. Tamam mı gençler? Ve mudavatuha, Şeyh Ebu Abdurrahman Süleymi diyor ki bunun tedavisi ne? Bir, riyadatuha bil cu'i. Nefsi ilk önce açlığa alıştıracaksın. Bak, ibadetini, taatın, kulluk yap, iyi yapmazsan sana aç korum. Sonra vel ataşı, susuzluğa alıştıracaksın. Sonra ve tekattu'u fil esfari, gereksiz yolculukları keseceksin ya. Keyfi filan yere gidiyor. Niçin? Bir selfie çektirmek için. Keyfi filan yere gidiyor. İnsanlara filan yere gitmiş desinler diye. Bu keyfi yolculukları kesip sen nefsi açlıkla, susuzlukla ne yapacaksın? İbadete, taate isteyerek canı gönülden koşabilmesi için bunlarla terbiye edeceksin. Daha sonra ne diyor? وَالْحَمْلَ عَلَى الْمَكَارِهِ, nefsi hoşlanmadığı amellere sevk edeceksin. Kötülüğü isteyen nefis hiç size iyiliği emreder mi? Hiç size Allahu Teala kulluğu emreder mi? Emretmez.